Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler çıkacak bugün. Canlarım bakın, burası orman gibi bir yer bakın. İki kişi böyle bir yerlerden bir şey topluyorsunuz. Mantar mı desem bir şey mi ama mesafeli yürüyerek yürüyerek yani e, birinden küssünüz, barışırsınız bir bahaneyle yani diyebilir. Gidelim bu şeyler yapalım yani. Gidelim bir şeyler yapalım arkadaşlar. Öyle bahaneyle bir açık havada yani illaki şey değil, belki değişiklik olsun diye de böyle bir şeyde bulunabilir arkadaşlar. Bakın fincanımız çok güzel çıkmış arkadaşlar. Çok tatlı çıkmış fincanımız. İzleyen niyetine diyorum canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın, biri sizin evinize geliyor. Siz de evdesiniz bakın. Evde oturuyorsunuz ama geliyor. Bunun arkasından daha biri geliyor arkadaşlar. Öyle bir iki yolunuz olur kısa kısa. Gidiyorsunuz ama yani yani bunlar eve kadar geliyor. İstemiyorum yani. Görüşmek istemediğiniz biri olabilir. Belki sizi zamanda kırmış arkadaşlarınız olabilir. Ben yokken arkamdan konuştu dediğiniz biri olabilir canlarım. Çünkü kapıyı açıp gördüğü zaman mutlu olamıyorsunuz yani. Heh, bu mu geldi diyorsunuz canlarım. Ondan bir iki kısa yolunuz olur. Üç kişilik yani üç tane oluyorsunuz. Bir, bir arka arka gelen iki misafirinizle çıkıyorsunuz bakın. Konuşmalar var, görüşmeler var arkadaşlar. Bir yerlere gidiyorsunuz. Bakın belki bu gelenler sizin aranıza açılmasına sebep olan biri olabilir. Ama burada da barışmanıza sebep olmak için kapınızı çalabilir arkadaşlar. Eğer affedersem yine aynı şeyler yaşar mıyım derseniz ama çok araya mesafe koyduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Belki bir ay, belki aradığı zaman da diyorsunuz yani müsait değilim, çok böyleyim. Şu an sınırlarım gergin yani görüşmek istemiyorsunuz. Bir bahaneler uyduruyorsunuz ama en sonunda bunlar kapınıza kadar geldiğini görüyorum. Arkadaşlar bunlar bayan olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın kapının ağzından çıkıyorsunuz siz. Bakın siz şurada da böyle kedi fare gibi yani sürekli siz bir gözünü önünde takip ederek mi desem yani siz ne işi yapıyorsunuz bakın. Arkasına bakarak yani gizliden gizliye bakın. Kapının önünde böyle ufaktan ufağa sizi takip eden bir insan var arkadaşlar. Bu insan e, belki bir işin yönetmeni de olabilir arkadaşlar. Çünkü bakın şurada bir otorite sahibi olan biri çıkmış arkadaşlar. Yani yüzünüze gelip konuşamıyor arkadaşlar. Böyle duygularını içten içe yaşayan insan yani. Diyebilirsiniz ya öyle bir insan yok yani. Burada ikili vakitler çıkmış. iki ay belki iki senedir çalışıyorsunuz aynı yerde. İki seneden bu yana siz takip ediyor bu insan. Karşınıza çıkıp konuşamıyor arkadaşlar. Böyle duygu şeysi böyle sınırlı görünüme sahip ince uzun boylarda böyle yakışıklı biri olarak çıkmış arkadaşlar. Halbuki bu insandan ilgilenen belki kızlardır, belki kadınlardır, çoktur arkadaşlar. Bu erkek kadın yani fincanda tam çıkmıyor arkadaşlar böyle.
şey çıkmış arkadaşlar. Yani diyebilirsiniz yani ben bundan konuşsam konuşmazsam yakışıklı, siz güvenemiyorsunuz belki de. Baktığını farkındasınız diyebilirsiniz ya bundan koca da olmaz bir şey ama arkadaşlar böyle bir insan iki senedir böyle iki sene olabilir, iki ay olabilir ya ikili vakitlerden bu yana takip etmiş arkadaşlar. Hala da takip ediyor. Bu insandan böyle bir ufak tefek adımlar görüyorsunuz, farkında değilsiniz arkadaşlar. Bu insan karşınıza çıkıp bu haftaya ki bu haftadan sonraki hafta çok yakın yani çok yakın, bu fincanınızın önünde bakın konuşmanız var, çok yakın yani alta çıksaydı zaman var diyecektim. Konuşmanız olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli aile büyüklerine böyle ağız dalaşına giriyorum. Yani beni anlamıyor diyebilirsiniz. Ee, yorgun yorgun geliyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz, böyle kendinizi yatağa mı atıyorsunuz? Yani diyebiliyorlar ya bize yardım edemiyor, edemiyor. Yani zaten iş yerinizde sürekli böyle koşturmacı halindesiniz. Sürekli ayakta olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Hangi arkadaşımdan dileğim tuttuysa arkadaşlar. Sürekli böyle koşturmacı halindesiniz ama ki evdekilere çok yorgunum, şuyum, buyum diyemiyorsunuz. Desem de anlamaz diyorsunuz arkadaşlar. Anlatamayacağım diyorsunuz arkadaşlar. Canlarım üçlü vakitlerde bir haberiniz var. Kısa yola gidiyorsunuz. Böyle haber alınca kısa yola gidiyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz. Ama mutluluğunuzu direkt birilerine anlatmayın arkadaşlar. Göz mü diyor, nazar mı diyor diyebilirsiniz. Yeni birinden tanışıyorum kayboluyor ortalardan diyebilirsiniz yani. Şu kadar zaman geçiyor yani böyle kayboluyor. Çok üzülüyorsunuz. Çünkü bağlanıyorsunuz arkadaşlar yani. Diyebilirsiniz babamdaki sevgiyi bunda buldum. Ama çok pişman oluyorsunuz sonra. Çok şey oluyorsunuz arkadaşlar. Yani kimselere şu anda yaşadığınız olayları kimseye anlatmayın arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada bir, biri var sizi beklemekten gambur olmuş sırtta arkadaşlar. Bundan bir haberiniz var. Kadın olabilir, erkek olabilir canlarım. Yani beklesin diye, halbuki kendiniz onu bekletiyorsunuz. Belki sizi kırdı, belki dağıttı, üzdü. Böyle olarak çıkmış canlarım. Bakalım fincan tabağınızda neler çıktı. Bakın burası deniz sahili çıkmış arkadaşlar. Deniz sahili. Bakın. Ya burası da sizin kalbiniz arkadaşlar. Bakın bir içinizden ferahlık geliyor, bir içinizde bulantı geliyor, içinizde bir şeyler yaşıyorsunuz. Ya bu sıkıntı neden? İşimde değil, ailemde değil, içimde bir sıkıntı var diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok şu anda stresli durumlarınız olabiliyor. Belki ufak şeylere kızgınlıkla tepki verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada da bir tavuk, tavuğu arkasında da cibilciler çıkmış arkadaşlar. Yani Cıbılcı güzeldir, tavuk da güzeldir yani büyümektir arkadaşlar. Belki diyebilirsin diye yeter kendi yuvamı kuracağım. Belki diyebilirsiniz yani sürekli size bir yararlan, yararlanmadım yani o kadar da emek verdim karşılığını da alamadım. Diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın köy yeri var. Köy yerinde de eviniz var arkadaşlar. Böyle arada bir gidip geldiğiniz görülüyor arkadaşlar. Ya bu evi yeni yaptırdınız ya içine tam taşınmadınız arkadaşlar. Böyle bir eviniz var, yeni yaptırmaya çalışıyorsunuz ya da yarım yamalak kaldı. Bu sene onları bitirmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel şeyler çıkmış bakın. Oraya gidersiniz ama bir bütçe harcayabilirsiniz. Bayağı para çıkışı var arkadaşlar. Birinden bir haber geliyor, geliyor yani. Beklenmediğiniz haber. Biraz kırılabilirsiniz ama sizin için de çok hayırlı haber olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada bir kız çıkmış saçını böyle örgülü, birinden bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siz bunu takip ediyorsunuz. Beğendiğiniz biri de olabilir arkadaşlar. Bakın saçı böyle kısa ama örgü yapan bir kız çıkmış arkadaşlar. Canlarım bakın burada da bir kapınız açılıyor bu. Evlilik kapısı olabilir, kariyer kapısı olabilir. Böyle sürekli iş arayan birisiniz. Belki sürekli olmuyor diyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle iş kapısı olabilir, aşk kapısı, kariyer kapısı olabilir. Canlarım öpüyorum. Abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım. Kendinize dikkat edin.